Sigara içiyormuş gibi yaptı. Sonunda kendisi de inanamadı. Her gün içtiği sigaranın parasını biriktirince ortaya bakın nasıl bir rakam çıktı.
96, 97, 98, 99, 15 bin. 15 bin TL.
Erdinç Sökmen İzmir'in Torbalı ilçesinde berberlik yapıyor.
Allah bereket versin.
39 yaşındaki berber hayatında hiç sigara kullanmadı. Arkadaşları ve müşterilerini de sigara içmemeleri konusunda sürekli uyardı. Sağlığa verdiği zararların yanı sıra maddi kayıplarından söz etti. Ama pek etkili olamadı. Konuyu bu defa farklı bir yolla anlatmaya karar verdi.
Sigaraya verilen parayla neler yapılabileceğini göstermek için her gün 30 lira, 35 lira 3 sigara parası bir kenarıya damacanaya atmaya karar verdim.
İlk başlarda eşi bile ona inanmadı.
14 ay önce eşim böyle bir şeye başladığında tabii ki kızdım. Bu başa çıkmaz, nasıl dolur, saçmalık diye. Sonra onun hırsla gün bir gün sigara parasıyla doldurduğunu gördüm.
Ama o kararlılıkla damacanaya her gün 3 paket sigara parası attı. 14 ay sonunda damacana ağzına kadar para doldu. Eşi ve kızıyla birlikte damacanayı kesti, paraları çıkardı. Sonra da oturup biriktirdiği paraları tek tek saydı.
16, 97, 98, 99, 15 bin.
Damacanadan tam 15 bin lira çıktı. Bu duruma eşi ve kızının yanı sıra kendisi de şaşırdı.
Her şey göz önünde. Demek ki sigaraya verilen paralarla bir şeyler yapılabiliyormuş.
Erdinç Sökmen biriktirdiği parayla otomobil almayı düşünüyor.
Okullarına